Ve Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ayrıca vay onların haline diyor. Sıçan olup kaçacak delik arayacaklar diye buyurmakta. Cenab-ı Allah'ın bu noktada müsamahası yok. Eğer ona talip olduysanız onu devamlı zikrediyor olacaksınız. Ondan tarafınız tabii ki sizler koruyacak ama sözünüzde duramadıysanız vay sizin halinize o zaman. Melamet dediğimiz bu meşrep kalbe girecektir. Kalbe, yani o kalp sırrına vakıf olmanız lazım. Yani mürşidin kalbine de gireceksin. Yani kamil olan mürşittir, yani mürşidi kamildir. Müsaade sana. Tarikat mürşitleri ise mürşittir. Ama melamet mürşit değildir. Mürşidi kamildir. Peygamberlerin soyudur. Peygamberin sülbüdür. Onun ağzındaki her kelam sana dermandır. Ama bunu her mürit anlayamaz. Ben anlamayanlardan memnun değilim. Ben memnun olmayınca da Allahu Teala Hazretleri de memnun olmaz.